Allah beni Allah'ın malının üzerine vekil etti. Dolayısıyla kaderimiz bu. Biz sizin üzerinize yönetici atandık. Yani Allah böyle takdir etti. Bu maldan istediğimizi istediğimiz yere veririz. Kimse de hesap soramaz. Tam Muaviyece bir yöntem. Muaviye bizi başınıza Allah getirdi demişti. İmamlar ve sultanlarda ayrıntıları ve kaynakları var. Yezid biz Allah'ın kaderiyiz demişti. Yine Yezid Hüseyin'i Allah öldürdü demişti. Hüseyin'in başı getirildiğinde Şam sarayına. Haccac Mabet bin Mabet el-Cüheni'ye Allah'ın sana yaptığına ne diyorsun demişti. Burnunu kesmiş, kulağını kesmiş, gözünü oymuş, ellerini kesmiş, ayaklarını kesmiş. Ondan sonra da demişti ki Haccac, Allah'ın sana yaptığına ne diyorsun? Nasıl bir şey? Kadere nasıl inanıyor değil mi? Zalime bak zalime. Allah'ın sana yaptığına ne diyorsun? Aynı. Bakarsınız madencidir. Yaptığı ihmallerden, yapması gerekip de yapmadıklarından dolayı 301 tane emekçi ölür, orada katledilir. Ama bizim madencinin tek açıklaması vardır. Takdiri ilahi. Bu kadar yani. Öyle mi? Demir yolu yapar, demir yolundan tren gelir, bir sel gelir, sel demir yolunun rayının altını boşaltır. 24 kişi gider, o insanlar verin hesabını der. O insanlara karşı verecek tek cevabınız vardır. Takdiri ilahi. Deprem olur 7,4. 30 bin kişi gider. 30 bin kişi. Zira ne müteahhit binanın hakkını vermiştir, ne belediye belediyeciliğin hakkını vermiştir, ne devlet ve ilgili bakanlık işinin hakkını vermiştir. Ondan 2-3 puan daha yüksek deprem Japonya'da, Kobe'de 6 kişi ölür, sen de 30 bin kişi ölür. Senin açıklaman takdiri ilahi. Allah ancak bu kadar istismar edilir. Allah'a karşı ancak bu kadar büyük suç işlenir.